Arkadaşlar sabah kalktık. Her zaman olduğu gibi köyden yaylaya geldik. Yayladaki sabah yapılması gereken işleri yaptık. Şimdi sürüyü çıkardım ahırdan. Bugün yem deşmedik çünkü bakın dağlardaki birçok yerdeki kar eridi. Hatta daha çok eriyen yerlere doğru gideceğim bugün. Sebebi sürünün karnı iyice doyması için eğer şimdiden başlarsak biliyorsunuz Haziran diyorum, <laughs> Mayıs'a kadar yem dökeriz. Kışın nasıl olacağını, nasıl geçeceği hakkında bir fikrimiz olmadığı için ya da bir bilgimiz olmadığı için kış derinde geçebilir. Çok yani kar da yağmadan bahar erken gelirse o da olabilir ama şimdiden yemlemeye başlarsak büyük sıkıntı. Bu kadar hayvanı bile. Ha, öyle dediğim ama ya o şekilde dedim ama yani bahara kadar çok yerler. Tabii bunların en iyi olması için en iyi şekilde bahara çıkmamız ya da hayvanlarımız çok iyi olması için yapılması gereken her türlü her şeyi yapacaktırız. Yapacağız da. Şu anda arkadaşlar hava kapalı. Hem de bir ayaz var arkadaşlar. Aşırı soğuk. Ama soğuk olmasına rağmen sürü yine de su içenler oluyor. Suyu içtikten sonra şöyle bakın. Şu yukarıdaki yerlerde kar oranı az ve düşük. Şöyle diğer taraflara doğru götüreceğim. Ben de ayrıyeten buradan suyumu da aldım bu çeşmeden. Çünkü doğada nelerle karşılaşacağımız hiç belli olmuyor. Yani su olur olmaz. Geçen gün mesela su yoktu, kar doldurdum. O şekilde çay içtim.
Burası da böyle bir kulübe gibi arkadaş. İnsanlar yapmış ama yani henüz oluşturmamışlar. Ev şeklini almamış. Şimdi sürüyü götüreceğim. Su içenler var, içsinler. Arkadaşlar uzun bir süre geçti. Süre zarfı içerisinde sürüyle geldim. Şu aşağıda bir yerde büyük bir taş var. Orada çayımı içtim. İçerken köpekler, başka bir köyün sürüsü geldi. Onlarla kavga ettiler maalesef. Daha doğrusu görmedim. Köpekler daha önceden gelmiş. Sürüsünü görsem öyle izin vermezdim. Ve geldim. Şu anda da şöyle bak göstereyim, açık bir alanda hayvanlar karın olmadığı bir yerde otlatmaya çalışıyorum. Hava şu anda sabah daha soğuktu da bugün şu anda biraz bulutlar falan geldi. Etrafa durum biraz daha farklı göstereyim. Şu anda bakın arkadaşlar, sürü burada otluyor. Çünkü karın az olduğu yerlerde gütmeye çalışıyorum. Dağın diğer tarafında daha az kar var. Şöyle etrafı da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Burası karların iyice yüksek kesimlere daha iyi yağdığını görebiliyoruz. Ve bakın nasıl bir geçiş var. Bizim köy arkadaşlar, bakın. Hemen şura. Kemah'ta arkadaşlar. Kemah ilçesi de şu dağın şurada. Gayet güzel. Rüzgar dindi. Ayaz kesildi arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şu an soğuk değil. Ve bakın. Dün hava güneşliydi. Kar eriyordu. Eridiği için de ayaklarım fena ıslandı dün. Ama şu anda yani biraz daha seviyesi düştüğü için erise bile daha ıslanmıyor ayaklarım. Dün bayağı üşümüştüm. Ama şuradaki manzara gözünüzün alabileceği kadar manzara görüyorsunuz. Şu dağlarda arkadaşlar Munzur denildiği Kemah Munzur'a sınır. Diğer tarafı Tunceli. Şu dağların devasa büyüklüğüne bakın. Yani düşün. Bilmem kaç kilometre uzaktayım ben şu anda. Aşırı uzaktayız. Yani oralara göre. Ama ara boş olduğu için görseniyor.
İşte bu şekilde güzel bir manzara var. Onu da söyleyeyim. Her zaman güzel. Çünkü bakın kar yağdı. Dağda kimseler yok. Biz var, yani bir tek biz varız. Yalnızlık bazen güzel. Arkadaşlar yorucu, soğuk bir günün sonuna daha geldik. Sürüyü getirdim. Köpeklerin her zaman olduğu gibi yalını vereceğim. Dolduracağız. Daha sonra da gideceğiz. Bugün arabayla geldik. Şu anda arkadaşlar köpeklerimizin yallarını verdim. Onlar karınlarını doyururken sürüyü topluyorum. İçeri dolduracağız. Bakın geçen günden kalan yemler var kurumlarda. Aç olan hayvanları onları da yiyor. Bayağı yemişler çünkü bayağı doluydu içi. Bakın karınları da çok aç değil. Aç olsa şu bölgeleri içe doğru. Hadi. Hadi kızlar yarın. Bakın. Karınları aç değil. Aç olmasa burada değil. İçeriye doğru giderler ama. Yani genel olarak sürünün karnı iyi. Karda, sonbaharda iyi doyurduğumu düşünüyorum. Yerlerde bakın hava soğuk ama çamur hala. Yani aşırı soğuk değil. Ve burada da bir köpeğimiz var. Saat. Bakın keçilerin karnı da dok. Şöyle iki tarafa daire bir şekilde yuvarlak böyle. Anladınız ne demek istediğimi.